Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevde. Bugün sizlerle birlikte Rusya'ya geliş sürecim ve hazırlık hakkında konuşacağız. Yani Rusya'da hazırlık okumak, ilk geldiğiniz süreçler, işte benim neler yaşadığım, bu yaşadığım şeylerden edindiğim tecrübeler hakkında konuşacağız. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar ben buraya nasıl gelmeye karar verdim? Size onlardan bahsedeceğim. Nasıl bir kararla buraya geldim. İlk başta ben Türkiye'de zaten önceki videolarımda da bahsetmiştim. Türkiye'de bir üniversite kazandım arkadaşlar. Ama bu kazandığım üniversite gerçekten çok fazla, çok yüksek bir fiyat istiyordu benden. Bu üniversite benden çok fazla yüksek fiyat istediği için de ben de sonrasında hani bir düşündüm. Dedim ki ya acaba ben yurt dışında okuyabilir miyim, okuyamaz mıyım? Hani bunları bir kararlaştırdım. Kazandığım üniversite benden çok <laughs> yüksek bir fiyat istediği için ki bu fiyat da işte sonrasında enflasyona göre de artıyor. Çok hani dedim ki ben bu paraya zaten dedim yurt dışında okurum dedim. Ondan sonrasında ben bunları araştırdım. İşte yurt dışında nasıl okunur vesaire, işte birçok şeye baktım. Sonra bir gün YouTube'da gezerken karşıma Salih ve Kerem'in videoları çıktı. Onlara baktım, araştırdım. İşte Rusya'yı gördüm. İşte Rusya'da eğitimi gördüm. Nasıl bir eğitimi var? Kaliteli bir eğitimi mi var? İşte Rusya'da okuduktan sonra Türkiye'de denkliği var mı? Avrupa standartlarında denkliği var mı? Bunların hepsini araştırdım, baktım. Zaten biliyorsunuz Rusya'daki birçok üniversite dünya sıralamasında ilk dört yüzlerde olan üniversitelerden. Dünya sıralamasında ilk dört yüzde olan üniversiteler olduğu için de bir baktım hani Rusça vesaire nasıl, Rusya nasıl bir yer, böyle başka insanların videolarını izledim ki buraya gelmeden önce galiba tüm böyle Rusya ile alakalı böyle tüm içerikleri tüketmiş olabilirim. Rusya'da öğrenci olmak, işte yurtdışında yaşam, hani Rusya'da işte market fiyatları vesaire, bunların hepsine baktım. Ondan sonra onlarla konuştum ve buraya gelmeye karar verdim. Buraya geliş sürecim nasıl oldu? Bu şekilde oldu. İşte ben burada benden işte Türkiye'deyken benden istenen belgeleri falan hallettim, gönderdim vesaire. Ben Türkiye'deyken benden işte pasaport, diploma, işte diploma, transkript vesaire gibi şeyler istediler. İlk başta çeviri falan yapılması gerekiyor. Ben bunları attım. E, pasaportumu gönderdim. Ondan sonra vizem çıktı. Benim buraya davetiyem iki haftada çıktı. Normalde hani diğer davetiyelerde işte vesaire böyle bir ayda falan bekleniyor. Hani minimum bir ayda bekleniyor ama benim davetiyem çok hızlı bir şekilde çıktı. İki haftada çıktı. Ben zaten çıktığı gibi geldim ve erken geldim. Derslerim başlamadan önce geldim. Derslerim başlamadan önce gelmem de çok daha iyi oldu aslına bakarsanız. Şundan dolayı iyi oldu. Buraya geldiğinizde ilk başta böyle bir kültürel bir şok yaşıyorsunuz. Yani ben nereye geldim, ne yapıyorum, işte neler yapıyorum vesaire, burası neresi, buradaki insanlar nasıl, işte ne konuşuyorlar falan. İlk başta böyle geldiğinizde hiç kimseyi anlamıyorsunuz. Sürekli sanki böyle size random atıyorlarmış gibi geliyor. Çünkü hani ilk geldiğimde ben sıfır dille geldim. Ne Rusça biliyordum, hani İngilizce de zaten bilmiyorum. İngilizceyi burada da çok bilmiyorlar. Hani İngilizceyi burada bilmeniz çok önemli bir durum değil. Hani biliyorlarsa belki gençler biliyor, üniversitedeki gençler biliyor. Ama atıyorum bir markete gittiğiniz zaman veyahut işte bir hastaneye gittiğinizde veya işte atıyorum bir polise gittiğinizde vesaire genel olarak İngilizce bilmiyorlar. Yani kendinizi İngilizce bir şekilde anlatamıyorsunuz.
Sadece Rusça biliyorlar. Ben buraya geldiğimde zaten sıfır dille gelmiştim. Dediğim gibi ben buraya hani derslerim başlamadan iki hafta önce geldim zaten. Geliş sürecimde şöyle oldu. İşte ben uçağa bindim. Uçakta benimle birlikte bir arkadaşım daha vardı. Ben bir tık daha geç geldim. Bizden önce gelen bir grup vardı. Onlar daha erken gelmişlerdi. Benim yanımda bir arkadaşım daha vardı. Tabii sizle birlikte eğer siz ilk gruptan olursanız hani sizle birlikte belki hani on kişi, on beş kişi vesaire olacak o uçakta. Ama biz iki kişiydik. Ondan sonra ben geldim. Zaten geldiğim zaman danışmanlarım direkt havalimanında beni bekliyorlardı. Hani uçaktan indim. Pasaport kontrolünü geçtikten sonra zaten oradalardı. Ondan sonra bizi aldılar. Taksiye bindik. İlk önce gittik, yemek yedik. Sonrasında hat çıkardık. Direkt bunlar hani geldiğimiz gibi oldu zaten. Sonrasında bizi otele yerleştirdiler. Biz otelde kaldık. Sonrasında sabah kalkıp işte yurt için gereken işlemler var. İşte hastaneye kan testi vesaire verdik. AIDS testi, işte ne bileyim narkotik testi vesaire, bunun gibi testler verdik. Ondan sonrasında biz yurdumuza yerleştik. Yurdumuza yerleştik. Zaten bizim derslerimizin daha başlamasına iki hafta vardı. Bir tabii böyle ilk geldiğinizde işte ay ne oluyor falan oluyorsunuz. Hani dediğim gibi bir kültürel şok oluyor. İlk geldiğim zaman buradaki diğer yurttaki Türk arkadaşlarım beni burada merkeze götürdü. Biraz onlarla gezdik, işte beni gezdirdiler vesaire. Ondan sonra işte bu iki haftalık süreç öyle geçti. Ben o iki haftalık süreçte işte böyle Rus arkadaşlar da edindim. Onlarla birlikte hani çok güzel arkadaşlıklar edindim. Hala da konuşuyorum. Onlarla sohbet falan. Yani tabii ki de dil bilmiyorum. Hani daha derslerim vesaire hani onlar da daha başlamamış. Onlar da başlamadığı için de genellikle insanlar da genellikle değil, her zaman İnsanlarla sürekli şeyden sohbet ediyorum, böyle çeviriden sohbet ediyorum. Bir markete gidiyorum vesaire, hani böyle bilmiyorum, hani çok aslında çok basit, hani çok basic şeyler söylüyorlar işte, hani atıyorum fiş lazım mı veya paket lazım mı, ama bunları bile anlamıyordum ilk başta. Şu anda tabii ki de anlıyorum ve anlıyor olmak beni mutlu ediyor. Çünkü ilk geldiğim hale kıyasla şu anki halim arasına baktığım zaman gerçekten dağlar kadar fark var. Sonrasında bizim derslerimiz başladı. Dersler de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Öğretmen sadece Rusça konuşuyor ve size Rusça bir şekilde aslında anlatıyor dersleri. Şöyle Rusça bir şekilde size dersleri anlatması hani çok da şey bir şey değil. Hani böyle ilk başta düşünüyorsunuz işte ben Rusça bilmiyorum, işte nasıl Rusça öğreneceğim, nasıl yapacağım vesaire gibi düşünüyorsunuz hiç dil bilmeden geldiğiniz zaman. Ben de düşündüm aynı şeyleri. Ama gerçekten anlıyorsunuz yani nasıl oluyor bilmiyorum ama öğretmen size bir şekilde o dersleri anlatıyor. Hani sadece Rusça konuşuyor ki zaten hani bunu sadece Rusça konuşarak anlatması bence her açıdan daha iyi. Çünkü sadece Rusça olarak düşünüyorsunuz ve daha iyi kavruyorsunuz. Zaten size dersi verdikten sonra, dersten sonra size verilen işte ödevler oluyor. İşte ödevlerinizi yapmanız gerekiyor. Ve sonrasında tekrar yaparsanız aslında o konuyu biraz daha oturtmuş oluyorsunuz. Tabii ki de çeviriden yardım alıyorsunuz. Hani bakıyorsunuz bu ne demekmiş, bu ne demekmiş. Ama benim hani tahminimce genellikle öğretmen genellikle her derste böyle genel olarak aynı kelimeleri vesaire kullandığı için aslında Öğrenmeniz de bir tık daha kolay oluyor diyebilirim. Ve gerçekten Rusça olarak anlatması her açıdan daha iyi oluyor. Hazırlık sürecinde hani ne gibi bir zorluklar yaşadım? İlk yurt dışı deneyimimdi burası. Farklı bir kültür, farklı insanlar, farklı yemekler, işte farklı dilde konuşan insanlar, farklı bir din yapısı var. İşte burada da Müslüman kesim de var ama hani daha böyle daha karışık, hani anladınız mı? Farklı kültür, farklı yemekler. Türkiye'de değilim, hiç kimseye kendimi tam bir şekilde derdimi anlatamıyorum vesaire. Ama güzel bir tarafı da var. Sonuç olarak burada yeni bir kültür ediniyorsunuz ve aslında burası size bir tık daha olgunluk katıyor. Da bir tık değil, hani bayağı bir olgunluk katıyor. Çünkü buraya geldiğiniz zaman bir sabretmeyi öğreniyorsunuz her şeyden önce baktığınız zaman. Ama dediğim gibi ilk geldiğinizde sizi dil konusu bir tık daha zorluyor. Ama sonrasında zaten hani böyle ilk başta şey gibi geliyor size, işte hiç öğrenemeyeceğim, hiç yapamayacağım, insanları hiç anlayamayacağım gibi geliyor. Ama asla öyle olmuyor. Kesinlikle öğreniyorsunuz ve insanlara kendinizi anlatabiliyorsunuz. Rusça konusunda, Rusça zor bir dil mi? Yani evet, böyle ilk başta evet zor gibi geliyor ama sonrasında mantığını kavradıktan sonra aslında çok da zor bir dil olmadığını görüyorsunuz. Yani yapmanız gereken böyle çok basit, hani ilk başlarda İnsanlarla pratik yapmanız gerekiyor. Bir tık daha sosyal bir insan olmanız gerekiyor. Bir tık daha sosyal bir insan olduktan sonra zaten insanlarla konuşabilmeniz ve anlaşabilmeniz daha kolay oluyor aslına bakarsanız. Sadece sosyal bir insan olmanız gerekiyor. Dersler konusunda evet, işte gramer dersleri görüyorsunuz. Kesinlikle çok önemli zaten. Doğru konuşabilmek için gramer çok önemli. Ama zaten derslerinize gittiğiniz sürece ve ödevlerinizi yaptığınız sürece yapamayacağınız, aşamayacağınız bir şey yok diye düşünüyorum ki bunu çok zor olarak da düşünmeyin. Baktığınız zaman zaten buradan hani mezun olduğunuz zaman zaten Türkçe biliyorsunuz, ana diliniz Türkçe. Aynı zamanda Rusça bileceksiniz. Yanınıza bir dil daha eklediğiniz zaman istediğiniz herhangi bir dil, hani istediğiniz herhangi bir işte bence çok başarılı olabileceğinizi ve şirketlerin sizi kabul edebileceğini düşünüyorum. Önemli olan sadece dersinize gitmek ve ödevlerinizi yapmak. Bunları yaptığınız sürece Rusçayı öğrenmemek gibi bir şey olmaz zaten. Şu anda hani benim Rusçam nasıl derseniz ben şu an iyi olduğunu düşünüyorum. Hani çok fazla böyle bir yıl bile olmadı geleli. Böyle insanları anlayabiliyorum ve artık hani insanlarla çok fazla çeviri yardımı olmadan konuşabilme evresindeyim ve insanları anlayabilme evresindeyim. Ama zaten herkesin de dediği gibi tek yapmanız gereken hani çok fazla Türklerle takılmamak arkadaşlar. Genellikle Ruslarla böyle birlikte olmak, hani onlarla pratik yapmak, konuşmak ve sohbet etmek olsun şeyiniz. Zaten hani dediğim gibi hazırlık sürecinde sizin böyle çok fazla işte birinci sınıfa geçtiğiniz zaman çok daha zor olacak sizin için her şey. Ama hazırlık sürecinde daha, nasıl desem size, daha rahat oluyorsunuz. Daha fazla hani gezebiliyorsunuz vesaire. Biraz okuldan, şu anda okuduğum okuldan bahsedeyim. Ben neden Kazan Federal Üniversitesi'ni tercih etmedim? Şu yüzden tercih etmedim. Çünkü orada hazırlık sürecinde tercih etmedim. Bölümde orayı düşünüyorum şu anda. Şu yüzden tercih etmedim Kazan Federal Üniversitesi'ni. Çünkü hazırlık sürecinde davetiyelerin geç geldiğini biliyorum Ki öyle de zaten davetiyeler geç geliyor. Buraya geldiğiniz zaman Mart ayında veyahut işte Nisan ayında veya Şubat ayında gelebiliyorsunuz. Bu da gerçekten sizi çok geriye atacak bir şey. Evet, galiba yanlış bilmiyorsam online dersleri oluyormuş o süreçte. Ama gerçekten herkesin dediği gibi dil yerinde öğrenilen bir şey. Ama o konuda dediğim gibi benim davetiyem iki haftada çıktı. Onun dışında çok fazla atıyorum işte bu devamsızlık konusunda üç günden işte fazla gitmediğiniz zaman, zaten üç gün gitmediğiniz zaman sizi direkt okuldan atabiliyorlar. Hani direkt ülkenize dönebiliyorsunuz. Benim şu an olduğum okulda bir tık daha esnetilmiş bir şey. Yani siz Türkiye'de çok önemli bir işiniz olduğunda, çok önemli bir şey olduğunda isterseniz hani okula söylerseniz bunu bir tık daha olumlu karşılayabiliyorlar ve sizi hani oraya gönderi, hani Türkiye'ye gitmenize izin verebiliyorlar. Ama Kazan Federal Üniversitesi'nde öyle bir şey yok. Onun dışında ben bizim okulun eğitimini de bayağı beğeniyorum. Hocalar ilgili ve aynı zamanda mesela bize sürekli olarak işte müzeye, işte ne bileyim baleye falan gittik biz müzeye. Bizi buradaki işte büyük müzelere falan götürdüler. Hatta müzeyle alakalı bir vlog da çektim. Eğer ilginizi çekerse şuraya bir yerlere koyarım. Bunun dışında hani baleye falan gittik işte. Kültürel etkinlikler yapıyorlar. İşte uluslararası öğrencilerle, uluslararası öğrenciler arasında işte uluslararası öğrencilerle alakalı kültürel etkinlikler yapıyorlar. Ruslarla birlikte etkinlikler yapıyorlar. Biraz da size yurttan bahsedeyim. Yurt nasıl? Ben şu anda zaten hani zaten önceki videolarımdan da biliyorsunuz. Tek kişilik bir odada kalıyorum. Tek kişiyim şu anda. Ama hani siz geldiğinizde hani iki kişiyle de kalabilirsiniz, üç kişiyle de kalabilirsiniz. Bu tamamen biraz şansı olan bir durum. Üç kişiyle kalabilirsiniz ya da Ruslarla da kalabiliyorsunuz, kalabilirsiniz. Zaten yurtlarınızda şu anda Ruslarla birlikte kalıyorsunuz. Benim yurttan Rus arkadaşlarım var. Odama geliyorlar. Sohbet, muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Bu da pratik açısından aslında çok güzel bir şey. Çünkü dili dediğim gibi daha çabuk, daha hızlı kavrayabiliyorsunuz hani bu süreçte. Çevrenizde sürekli pratik yapabileceğiniz insanların olması çok güzel bir şey oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar, yani hazırlık süreci çok zor olan bir süreç değil. Sadece dediğim gibi derslere gitmeniz gerekiyor, ödevlerinizi yapmanız gerekiyor ve insanlarla sürekli olarak pratik yapmanız gerekiyor. Gezmeniz gerekiyor, bakmanız gerekiyor, işte insanlarla konuşmanız gerekiyor vesaire. Bunlar çok önemli. Sadece bunlara dikkat etmeniz sizin için yeterli olacaktır. Zaten zaman geçtikçe, hani buraya geldiğiniz ilk süreçte de zaman geçtikçe bu dili öğreniyorsunuz. Bir şekilde öğreniyorsunuz. Yani zaten öğrenmemeniz için tamamen kulaklarınızı tıkayıp hiç Rusça konuşmamanız lazım. Hani o da biraz zor. Bilmiyorum, bence yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü burada birçok yani yapamaz diyebileceğiniz birçok insanın da yaptığını görüyorsunuz aslında. Çok zor değil, sadece sabretmeniz gerekiyor. Buraya gelmenizi öneririm. Eğer sizler de Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız ben aşağıya iletişim adreslerimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya düşüncelerinizi belirten yorumlar bırakmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.